Selamünaleyküm arkadaşlar. Tepeli Kuşçu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere beş yüz abonede vereceğimiz hediye güvercinleri göstereceğiz. Gerçekten çok güzel bir çift güvercin getirdik. beş yüz abone olursak inşallah sizlere o güvercinleri vereceğim arkadaşlar. Hediye edeceğim. Bundan önceki her elli abonede bir hediye ettiğimiz güvercinler sahiplerine ulaştı. iki yüz elli abonedeki kostüm güvercinlerimiz sahiplerine ulaştı. Şimdi zannedersem üç yüz otuz kişiyiz. üç yüz elli olunca da üç yüz elli, dört yüz, dört yüz ellide her ellide bir gene oyun güvercinin çekilişimiz olacak. Lakin şimdi size beş yüz abonede vereceğimiz güvercinleri de tanıtayım, göstereyim. Kanalımız hedefimize doğru ilerlerken hangi hediye güvercinleri verecek onları da göstereyim dedim. Şimdi dilerseniz o güvercinleri bahçemize salalım.
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
İşte arkadaşlar beş yüz abonede vereceğimiz çittepe mor kafalarımız. Gerçekten güzel kuşlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beş yüz abonede olursak inşallah bu çittepeler şanslı talihlimizin olacak.
Gerçekten güzel kuşlar arkadaşlar. Kasalı. Benim burada da yumurtladılar. Yani yavru yumurtada garanti arkadaşlar güvercinlerimiz. beş yüz abonedeki hediyelerimiz nasip olursa inşallah bunlar olacak. Nasıl, güzel mi arkadaşlar? Fikirlerinizi yorumlara yazarsanız seviniriz. Şu erkeği, şu dişisi arkadaşlar. Bunların erkeğini dişisini de pek ayırt edilemiyor ama zor oluyor. Gerçekten güvercinlerimiz çok güzel arkadaşlar maşallah. Bu kostümlerimiz beş yüz abonede inşallah sahibini bulacak arkadaşlar. Çit tepeler gerçekten çok güzel. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Öndeki dişisi arkadaşlar. Bunların kanatları da açık arkadaşlar. Kalksalar belki kaçabilir de. Biraz uysal hayvanlar. Erkeğimiz bu. Öndeki. Kümesimizin diğer müdavimleri de çıksın. Arkadaşlar bu sarı kafalarımızın da yavruları bayağı büyüdü. Yavrusu. Sizlere onu da göstereyim isterseniz. Şöyle risasilerde şu ilk önce sarı kafa yavrusunu göstereyim arkadaşlar. Bu. Maşallah şurada annesi bir daha yumurtladı da yumurtaya yatmadı. Arkadaşlar maşallah. Maşallah. Yavrumuz bu arkadaşlar. İnşallah bunu yeme düşürürüz. Gerçekten tepesi de çok güzel. Hay maşallah. Şöyle annesi bir çift yumurtladı ama yumurtalar soğuk duruyor. Yatmıyor. Takip ediyorum. Neden bilemedim.
Şurada da bin abonede vereceğimiz Miro'nun yavruları var arkadaşlar, Miro'ları. Onun senin kanadına ama ha, üstü pis olmuş da kurumuş. Şu risasilerimiz de çöp çekmiş. Onları da dışarı çıkartalım. Çittepelerin yumurtaları, yumurtası da bu arkadaşlar. Çöpü çekmişler. Bir hafta on gündür benim buradalar. Şuradaki güvercinlerimizi de ayırmıştım. Buna eş buldum. Benekli gülümsümüze. Onlar da badanajına girmiş. Yani yumurta kovalıyorlar. beş yüz abonede vereceğimiz güvercinleri tanıttık arkadaşlar sizlere. Sarı kafalarımızın, bal kafalarımızın yavrularını, mirolarımızın yavrularını gösterdik. Bugünkü videomuz da bu kadardı. İnşallah beş yüz abonede bu güvercinleri sahiplerine ulaştırırız. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler arkadaşlar.
One, two, three, come on!
Come on, come on.